Tarihlerden on bir Mart iki bin yirmi beş yılın ilk Roadster sürüşüne merhaba diyoruz. Sezonu açmış bulunuyoruz. Bu sene sezon biraz erken açıldı. Ankara'da yazdan kalan bir günü yaşıyoruz. Veya yazın müjdecisi olan bir günü yaşıyoruz daha doğrusu. Dışarıda hava yirmi bir buçuk derece. Lokum gibi tabiri caizse bir hava var. Arkada bizi Gurme Mobil iki takip ediyor. Biz şu anda Gurme Mobil birin içerisindeyiz. İyi, iyi. Şunda bin dokuz yüz doksan üç model Mercedes üç yüz S L yirmi dört A M G Special Edition'ın içini de size göstermiş olalım. Ve nazar boncuğumuzu zoomlataraktan bu videoyu tamamlayalım.